Evet, Rim World sezon 4 bölüm 49'a hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm dedim ki şurayı bir geliştirelim. Buradaki tütünleri bu tarafa taşıdım. Burayı artık şey olarak kullanacağım. Burayı da yemek alanı dolduğu için pirinçleri satıp yakıp bir şey yapmam lazım. Yoksa çok pis patlayacak benim elimde. Onun dışında bir kişi mi aldık? Yok, iki kişi aldık. Şu iki arkadaşı aramıza kattık. Buradan herhalde aramı başka katılacak biri var mı? Sen gelmeyeceksin. Sen de gelmeyeceksin. Sen geleceksin. Ris varmış sadece. Beyin Alzheimer. Kalp takacağız. Kulak takacağız. Beyin takacağız. Abi çok zor. Kanka sen zaten ölüm kalp ver ama beyin de lazım. Beyin bundan alamayacağız. İki kişi öldüreceğiz bu abi için. Kanka seni de günüm ondan kalp alıyoruz. Senden de beyin alacağım. Köpekten de kulak alalım. Sol kulak abi ver. Şimdi Mert bunu operasyon yapsın. Sera bunu operasyon yapsın. İki kişi ölecek. Sen gelecek misin? Sen geleceksin abi. Sen gelme. Sen gelme. Sen geleceksin. İyi ya. 2-3 kişi gelecek aramıza. Bunlar bir dursun abi orada. Umarım ikisi de pert olmaz. Tamam. Çok güzel. Şimdi işte bu birazcık sıkıntılı. Bunu takacağız. Kalp ameliyatı oluyor mu acaba ya? Emin değilim biliyor musunuz? <laughs> Mert buna bir Sera'ya mı yaptırsam? Hanginizinki yüksek? Tıp 16, Sera'nın 17. Tamam Sera sen gel şuna bir beyin takalım bakalım nasıl olacak. Gün nöbeti Elsi diyor. Olur olur. Neye vuracak o Elsi? Etrafı mı kıracak? Ya abi hep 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 şuradaki ıvır zıvırı kırıyorsunuz ama ya. Hoş değil ya vallahi. Mert şununla konuşamıyor. Tamam. Şimdi buna taktık. Buna kalp takabilecek miyiz? Kalp takalım. Kulak da takacağım sana reis. Sakin ol. Sera yapar. Sera gel bakayım. Yani bu bir türlü iyileştirmem lazım yavaş yavaş. Box'u şuraları bir yapar mısın? Bebek şaşkınlık falan abi ya. Aman aman. Konuş. Kanka sen de vurma artık etrafa ya. Allah Allah. Neymişsin ya? Abi bak bak. Hoş şeyler yapmıyoruz. Şunun herkes sıkıntıya girecek ya. Tamam sen şu an ölmezsin değil mi kardeş? Ya. Kulak aldık mı? Kulak. Al bir tane de sana kulak takacağım. Sera gel bunu operation. Senin için iki kişiyi öldürdüm abi ya. Umarım beni sıkıntıya sokmazsın. Charlie aramıza katıldı. Hoş geldin Charlie. Charlie sen ne iş yapıyorsun? Nerede abi Charlie? Charlie burada. Charlie sen hasta olunca yat kanka. Avcılık değil de sanat mı yapıyordun sen? Sana çiftçilik de vermek istemiyorum. Ama sana ne vereyim ben ya? Sen çocuk bakımıyla uğraş madem. Basit işlerle uğraş. Terbiyeyi boş ver. Avcılığı boş ver. Çiftçiliği de boş ver. Sanat, zanaat, manaat hepsini vereyim abi sana. Yapacak bir şey yok. Sen ateş edebiliyor musun Charlie? Nerede abi Charlie? Ateş edebiliyorsun herhalde değil mi Charlie? Aferin sana. Ateş ediyor Charlie'miz. Charlie'mize UMP vereceğim Charlie sana. Al bakayım. Hı, takıl. Kral be. Sera ziyafet. Kanka Sera'yla bir konuş. Ziyafet yok. Ziyafet yok Sera. Sakin ol. Mert şimdi onu takamaz ya. Net onu Mert takamaz. Taktım buna. Buna taktık mı? Yok. Takılacak. Sera yatağa yat. İyileş. Heh, Sera Risk mi? Risk mi ya? Ha bu mu yapacak? Yapsın. Abi bak ücretsiz yatağım var. Tamam mı? Başlıca yatak odası. Var abi, yatak odam var işte ya. Allah dük görünür. Ha anladım. Anladım. Tamam. O yüzdense okey. Bizim birazcık var. Foxy nasıl malzemeye ihtiyaç var ya? Hadi malzemeye ihtiyaç olsun bakalım, ne diyeyim. Kan durumum ne alemde? Kan durumum 80. Kanka sen tribe girmezsin herhalde ya. Yemek verdik. Defa içinde konfor. Hah, beni var ya arama almak için çok geç. 8 yaşındaymış lan. Tüh, almasaydık. Yaşına baksaydım keşke almadan önce. Soğan, mısır, pirinç. Hepsi ekiliyor. Bu da karga pot. Ne abi karga pot? Savaş makine bozuldu. Al abi. Tamam, durdurmayacağız. Yani böyle gider gibi. Şuradan bir kişi daha alacağım sanırım. Bunu alacağız. Fit iptal. Köpek iptal. İptal. Storm iptal. Lin gelecek. Buradan kimse gelmiyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 6 tane han gelirimiz var abi. Artık bizim insanlarımızı kesmiyoruz. Güzel. Mesela şuraya ben mahkum atayamıyorum. Niye atayamıyorum? Anlamadım ama neyse. Sen ne ya? Birinin organı alındı. Mahkum öldü. Çocuğum Henry mutsuz. Ne yapayım abi? Oğlun öldü. Umudu kesti falan yok. Ne umudu kesmesi? Hop, alo. Böyle bir koloniden umut kesilir mi lan? Nicole yapma can. Niye diyeyim? Koloni sağlam. Böyle bir koloniden umut kesilir mi ya Nicole? Sen de yapma ya. Nı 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 nı. Ne oldu gene? Firari Filea. Kanka bununla konuşmuyorsunuz. Ya Voltz mu konuşacak? Voltz konuşuyor. Voltz onu vazgeçirdin vazgeçirdin. Yok vazgeç. Feray'ı mı çağırdık lan? Firari falan yok ya. Umudu kesti. Abi siz niye umudu kesip kesip duruyorsunuz ya? Mert konuş. Mert nereye gidiyorsun ya? Konuş. Allah Allah. Manyak. İkna et onu. Heh. Filea ile bir daha konuşulması gerek. Kim konuşacak? Mert. Filea, Filea hayır gel buraya. Gel abi buraya. Şunları çıkaracak buradan ya. Eşek herif. Foxy gel kankam. Dur yakından saldır. Filea senin Allah belanı versin. Senin de bak her yerini kurtardım. Sen gelip de böyle davrandın bana. Gerçekten çok ayıp. Çok ayıp. Vur Foxy. Vur aslanım. Vur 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 vur. Kurtar. Gerçekten ayıp ettin Filea. Umudu kesen falan yok. Giden yok. Yani bilmiyorum şu şey işleri çok saçma ya. Böyle olmaması lazım yani. Yok organ şöyle oldu. Yok bu böyle oldu. Böyle olmaması lazım. Hoş değil. Bir de saçma geliyor bana. Şu bileşenleri falan daha bak bunları hiç taşımaya gelmemişler bile ya. Bunları falan da hiç taşımaya gelmemişler. Niye robotlar ne taşıyor ki? Ziyafet. Mert de konuşacak. Nicole gel bakayım. Şu an herkes tribe girdi girecek yani. Bak. Abi hayır hayır hayır. Ha rastgeleyse tamam. Tamam rastgeleyse tamam. Gidip robota saldıracak. Ha, tamam ona vur.
Ama dur, bu önemli be. Sera şunu bir tamir. Şu bir evin komple güzel bir tamir edilmesi gerekiyor ya. Gerçekten. Bak olmaz, bunlar olmaz. Katil. Git öldür abi. Neyi öldürüyorsan öldür ya. Allah Allah. Tamir. Güç yoluna saldırmayın abi ya. Güç yoluna saldırmayın ya lütfen. Bizon öldü. Ah, ah. Ulan mahkum öldü diye niye tribe girersiniz ki? Sen ne yapıyorsun? Onu da mı öldüreceksin abi? Yetmedi mi yani? Bir tanesi yetmedi mi sana? Na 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 na. Hoş değil. Bu robotlar neyi taşıyor bu kadar ya? Bu ne? Usas. Pompalı mı bu? Değil. Al abi bunu da içeri. Ya bu kadar 4 tane 5 tane robot var yani. Anlatabildim mi demek istediğimi? Buraya koymadım ama buraya saydı. O da olur. Şuralara koyacağız. Ya bir de kumaş üretmeyelim mi? Yeni bir bizimkiler bir üstlerini bir değiştirsin abi. Bas kanka. 20 tane ceket. Hatta 25 tane ceket. 5 çocuk pantolonu, 5 çocuk parkası, 25 tane pantolon, 25 tane tişört. Ne oldu gene? Ambroso Filiza. 25 tane de backpack yap bakayım. Buralar çoğu dolacak. Toptancı, oh be, sonunda bir adam gibi biri geldi. Gel kardeşim gel. Pirinç satayım sana gel. Gel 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 gel. Hah bu. Var abi, lüks yemek diyor. Var. Ayı örümceği eti dursun. Tamam, ben sana şu pirinçlerden bir 14.000 tane vereyim ya. Olmuyor. Böcek jölesini de al. Böğürtlenleri de al. Şunu da vereyim, şunu da vereyim, bunu da vereyim, bunu da vereyim. Muz dursun, orange da dursun. Yenir. Şimdi sen ne vereceğim bana? Ver abi inek, boğa. Ver abi inekleri ver. Tamam, 4 tane inek. Aynen. 4 tane inek aldım. Bir tane genç erkek alayım, bir tane dişi alayım. Var. Bileşen her zamanki gibi. Tıbbi araç gereç var. Çelik var. Sen yoksa parayı ödeyemeyeceğim. Bunları normalde almayacağım ama başka türlü parasını çıkaramayacak bu. Ver abi, odun da ver. Yine yetmeyecek lan. Altınlarını da alsam yine yetmiyor. Boyayı da alayım. Arduvazı da ver abi bana madem. Şu an yetiyor. Okey. Oh be. Etraf bir böyle açıldı var ya. Mis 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 gibi oldu etraf. Etraf mis gibi oldu. Kim ya o? Nereden buldun kanka Ambrosa'yı da tıkınıyorsun ya? Nerede? Nerede buldu ki? Ulan domates ektirdik. Gidiyor Ambrosa tıkınacak ya. Nerede bu Ambrosa Filiz abi? Abi bunları kesin. Bunlar olmaz. Bu inekleri de koy kardeşim buraya. Bunlar bunu yesin. Sütünü versin. Mis gibi ya. Bebek, kaynak taşı, misi. Sen de buraya kaynak taşı. Taşıyın abi kaynakları ha. Bir yapalım ya etraf artık. Olmuyor böyle. 28 bileşen falan var. Dil mil var. Tarıt çelik misraf oldu. Ulan eşek herif. Sanki çok çeliğimiz var gibi bir de harcıyor. Ah, koyun abi şuraya. Aynen bunları yap kardeşim. Foxy havalandırmayı yap.
Çelik yetecek mi acaba? 5 çelik var lan burada. Bebek gel buraya, kaynak taşı. Sen niye düştün ya? Bütün toleransı. Mide. He, sana mide. Tamam. Fit. Kardeşim üzgünüm. Sera gel bunu kes. Dur. Kim yapacak bunu? Operasyon. Ceset takıntı. Abi bıktım. Vallahi bıktım. Gel bunu sakinleştir Mert. Üf. Yani üf. Ben şu inekleri çözüyorum. Etrafta bir sürü hayvan olsun diye uğraşıyorum. Bunlar Allah Allah. Gel Mert. Foxy burayı yaptın mı? Şuraları bir yap bakayım Foxy ben. Hayvanlara bakacağız bakacağız. Güzel güzel bakacağız bu hayvanlara. Yap kanka buraları. Buraları bitir. Burayı da bitir. Burayı da bitir. Okey. Olay bu ya. Kanka gel taşı bakayım. Misi bebek mi yapacak? Gel sen de buralara taşı. Ha? Bitsin artık ya. Ne kadar burası? İçerisi 21, bura 29. Of, bura çok sıcak. Bura 21 de bura işte çok sıcak. İki tane havalandırma yaptım buraya ama yetmeyecek buraya. Yap abi bir havalandırma daha. Yetmeyecek yoksa. Box'u yapmasın da şu muydu? Gel lan buraya yap. Tamam abi, sistem bu işte ya. Sistem bu. Şimdi Charlie sana bakalım. Sen nasılsın kanka? İyisin. Sen de iyisin. Tamam. Charlie yat. Sera gel. Abi buraya bak ya. Şurada tıp yeri de yetmeyecek bana ya. Yap kanka bunu. Ziyaretçiler. Ne vereceksin ticaret için? Bakacağız. Ne oldu? Bebek yetişkin oldu. Nişan. Net nişan. Bebek sen neyle uğraşıyorsun? Aşçılıkla uğraşıyorsun. Zanaatla uğraşıyorsun. Kültür. Ya da sosyalliğin olsun. Tarımında olsun abi. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Bebek aferin lan. Senin nişanın ne alemde? Nişanın 4. Tamam, gelişir o. Sen artık büyüdüysen sana büyüklerin silahlarından verelim. Ne verelim mesela? Al bakayım bunu. Aferin kral. Giy üstüne bir şeyler. Ah, aferin. Ah ya şu ışıklara bak ya. Mis gibi ya. Ama tabii bunlar dark light arkadaşlar. Bir de şuralara da biraz bakayım. Çok mu aydınlık olacak buralara ya? Şuralara da aydınlatalım mı? Köşeleri ortaya. Dan, dan, şuradan, şuradan, dan, dan. Kapılara olsun. Köşelere. Yeni alım Lin. Çok güzel. Çok güzel bölüm gerçekten. Abi beyaz ışık istemiyorum ya. Beyaz ışık yapma bana. Yeni alım. Yeni 2 kişi aldık ya. Müthiş. Beyaz ışık yapma abi. Hah, şimdi şuralara da ışık atacağız reis. Şuradan buraya bir tane. Yeter ya bu kadar. Çok da aydınlık olmaz. Şimdi reis sen Lin. Öncelikle Lin. Lin sen gardiyansın. Tamam abi. Demir. Terziyle uğraşma. Zanaat olur. Tamam. Reis sen hasta olunca yatıyorsun. Şunu vereyim de yalandan. Sen de çiftçi kral. Yanında sanatı da var mı? Çiftçiye ihtiyaç var mı? Çiftçiye ihtiyaç yok ya. Sen zanaatçılık yap. İşte bu ya. İşte bu ya. Bu ya. Bu ya. Burak ama <laughs> yeter de. Yapma. Şimdi benim herkese yatacak yerim var. Birilerini manita yapmam lazım. Volt sen teksin. Olmuyor. Ensest mi? Kardeşi mi lan o senin? Düşük görüş. Pickles 7 şans. Charlie 54. Charlie gel. Hadi bakayım. Tamam. Şimdi burada Volt ve Charlie. Charlie ve Nerede Volt? Volt. Tamam. İki kişiyi çözdük abi. Şimdi Jane var, Volt'un var. Bunun da var. Bunun yok. Öfkeli fare şimdi uğraşamam. Görüş, görüş, görüş. Düşük görüş, görüş. Bu ne lan düşük görüş? Missy sen çocuk görüş. Abi hepsi mi düşük görüş? Şurada iki şans. Allah Allah. Bu da kadın la. Vay. Size yeni bir görev veriyorum arkadaşlar. Çocuk yapın. Lin. Abi gene herkes çocuk. Aha bebek erkek. Dur. Bebek. Bebek ne romansı olmuyor? Bebekle mi yapacak? Neyse dur bakalım. Ne oldu? Öfkeli fare. Fareden bir şey çıkmaz. Güzel ya bak bölüm ağzımı açmayayım ama gerçekten iyi gidiyor. İki kişi de aldık. Şu an bunların hepsi şey. Kimse alınmayacak. Bunların hepsi hasta. Aa dur. Lin sana ateş edebiliyor musun? Yakın dövüş. Nişancılığın kötü. Yakın dövüşsen. Sana yakın dövüş olarak ne vereyim? Ulan hiç yakın dövüş eşyam kalmadı mı benim? Allah hiçbir şey kalmadı. Bunlardan seçeceğiz. Bu %12. %20 hepsi işte. %73. Gel. Chris sen ateş edebilen bir abisin. Tamam olur. Ben de gel lan Glock al. Okey. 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 Çok kalabalık olduk yine. Yine çok kalabalık olduk. Umarım kötü bir şey olmaz. Şimdi kanka sen bebek nerede? Bebek yat lan. Bebek yat. Bebekle niye hiç kimse düşmüyor abi? Bebek sen bunlarla düş. Niye düş? Allah. Sosyalliğin sıfır mı oğlum senin? Yo var sosyalliğinde. Niye? Allah. Dur bakayım. Tackles. Oğlum sen. Oğlum sen. Oğlum niye lan bebekle kimse yapmıyor? Foxy. Oğlum biriniz takılın lan bu çocukla. Allah Allah. Kanka sen takıl birileriyle. Niye takılmıyorsun? Anlamadım da şimdi çok kişide rütbe var ya. Bir de mermer lazım. Çok mermer lazım. Bak şeyi bitirdiler. Kaldırımlar neredeyse bitti sayılır. Kıyafet Mecay. Hemen konuşalım. Sakin ol. Foxy de tribe girmek üzere. Oğlum şurayı yapsanıza. Foxy bunu yap. Niye yapmıyorsun? Tamam şu an kimse tribe girmemeli. Kanka bu eksi 9. Tamam içerisi eksi 13 düşer düşer. 5 tane soğutucu var onun. Birazcık da zırh yaptırmak istiyorum ama robot. Heh. Robotlar toplamaya baş yaşasın. Buradan da şöyle gitmeyeceğim. Biraz araştırmaya odaklanmak istiyorum ama mekzas. Tüm çok. Burada ne var? Mermer kapı. Ziyafet Nicole. Hemen konuşalım. Nicole nerede? Böyle yapınca gösterse çok güzel olacak da. Yukarıda da değil. Henry ağlıyor. Oğlum yok, bu adam burada değil ya. Vallahi burada değil. Ama kesin buradadır. Hayret uzaktayım. Ya bununla bir konuş bakalım. Yani bayağı bir zırh yapmam lazım ama zırhı nasıl halledeceğiz? Onlara da bir kaynak taşındı lazım. Neyse dursunlar bakalım böyle. Şimdi bizimkilerin uyku vakti geliyor. Bizimkilere uyku yaptırma. Abi sen sürekli bak böyle israf edip durursan olmaz. Bizimkilere ben bir yat. Mert vur kafayı. Foxy vur kafayı. Sera vur kafayı. Burak vur kafayı. Sen bura niye boş la? Öldü mü acaba? Kanka siz sevişin be. Yat abi. Bölmek istemedim yani. Sen de yat reis. Nicole sen de vampirliğe doğru gidiyorsun ha. Waltz da olabilir. Nicole de olabilir. Jay de olabilir. Bayağı uzun bir süredir bizlerle bunu. Bir yanlışlarını da görmedim. Bebek sen sel yap. Mece anne. Mece baban ölü senin bebek. Yapacak şey yok. Jans, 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 Jans. Al. Üvey. Vay ana. Elsie ile sen arkadaşsan Elsie ile dene. Niye deneyim? Anlamadım. Bunu öyle bir Emir veremiyor. Sonra Meca'yı da yatüme yaptıracağım ya. C de sıkıntılı. Ulan burada kim taş kıracak? Taş kırırsan mi kıyafet? Sen gel taş kır ya. Adam iyisin. Gel sen burada taş. Charlie. Charlie de gelsin. De şimdi bebekle kim konuşacak? Nicole konuşacak. Hop işte bu kadar. Benim şundan bir tane daha atmam lazım. Anlaşılıyor. Atmasam kaba duruyor. Gerçekten kaba duruyor. Na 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 na. Abi şura boş kaldı ya. Ulan var ya burada kaç kişi? Şöyle yapsak. Bebeği buraya atasam. Bir de kimdi? Elsie'ydi. Elsie de güzel kız ha. Mert aferin. Mert diyorum bebek. Nerede lan Elsie? Ben mi göremiyorum? Hah. Elsie ile ikiniz burada yatın. Moralim bozursa bak döverim ha. Yardımcı özel kıyafet istiyorsun. Oldu kardeşim. Başka isteğin var mı? Ne istiyormuş? Yardımcı bir şey istiyormuş. Neymiş o? Beni hat mi? Bonnie hat diyor. Ne istiyorsun kral? Kraliyet giyimini açmadım ki daha. Açacağım ama açmadım. Kanat yani Bonnie hat. Yani şunlar dursun abi. Hareket çılgınlığı Misty. Nicole. Misty ile gel bir konuş bakalım Nicole. Küçük çocuk küfürler ediyor. Terbiyesize bak ya. Nicole bak dayağı yersin ha. Amcan seni döver ona göre. Seni biri döver elinden alamayız sonra bak Nicole. Nerede abi Nicole'le niye konuşamıyorum? Missy Nicole'le konuşman lazım. Yok abi olmaz. Ah, ah. Sen niye tribe girdin peki? Uyuyan adamdan ne istiyorsun? Git yatağına yat. Hah gerizekalı. Bu ne lan? Zon. Allah Allah. Yünden mi veriyorsunuz lan? Ha yok gerçi o şeydi. Bir tane film kaldı abi. Şuna bir eş bulayım bari ya. Ne filmsin sen? Female. Var mı başka fil haritada? Acaba nerede var? Aha bir tane erkek. Sen gel. Charlie hamile mi? Ne oldu Charlie? Hey Walt. Helal lan Walt. Şimdi bir de yeni bebek. Abi ben ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Şuradan şöyle gireceğim buraya. Hem de buradan gireceğim. Bunu yapacaklar. Tamam sonra burası bebek odası. Bura bebek odası. Sonra burayı da şuradan ikinci bir şey açacağım. Okul için ikinci bir yer açacağım. Robotlar da bebek odasının yanında ikili ikili şuraya sıralarım diye düşünüyorum. Şöyle 3 tane açayım. Şuradan çekerim. Buraya da şuradan duvar çekeceğiz. Böyle olacak. Yani başka türlü olmuyor. Bir güzel bebek odası yapalım yani buraya. Aha Missy için büyüme anı. Missy aferin lan. Nişan. Nişan her şeyden önemli. Tıp, ürkek, kötümser, tembel, kaba. Ateş var. Hayda. Pes etmeye meyillidir. Kaba olma ama ya. Tribe girer ama. Ateş manyağı versem tat için. Kaba diyeyim bari. Kaba demeyeyim. Senin bir de zanaatın uslanım. Hadi bakalım. Aferin. Böyle devam. Bebek be. Şöyle takılma. Hiç oralı değil. İyi. Domatesten ne yapılıyor ki acaba? O kadar domates yap. Evet. Ben de diyordum. Yani filleri uyuttuk. Filleri uyuttuk. Bunlar nerede kaldı diye ben de diyordum. Sizin kalkanınız var mı kral? Yo. Ben size direkt bam güm girerim. Birileri yine ölecek. Neyse uyusunlar. Ne zanıyorlar? 7 saniye mi? Abi bu ne ya? Nem topu ne? Toksik yayıyor.
Ya bu da. Aha. Buraya bomba atsam. Bak robotları kapatsam. İçinizde en iyi nişan de var. Tek tek bakmam mı? 12, 10, 14 Volt şu an. Lider. Lider Volts abi. Lider Volt. Volt buna biniyorsun. Sonra nereye atacaksın biliyor musun? Burayı vurursan var ya adamın dibisin. Sen adamın dibisin. Volt şimdi nereye at? Bunlar bir gelsin bakalım. Sen buraya at bir tane daha. Ya da atamayacaksın sen oraya. Volt sen nereden geliyor? Attı mı lan? Volt nereye at biliyor musun sen? Aha da sen ya buraya at. Şimdi Nicole J. Tickles. Eli silah tutan Charlie sen gelme lan. Bebek sen de gel. Patlayacak. Patlasın. Gelin abi buraya. O patlarsa oraya bir tane patlatırsam var ya müthiş ötesi olur ha. Şu gelmemesi lazım. Şu gelmemesi lazım. Bunun gelmemesi lazım ya. Aynen onu vurun aslanlarım. Buraya gel. Buraya gel. Bunu ateş edin. Şöyle bir gelin arkadaşlar şöyle. Şu bir ölsün ya. Şunu bir vurun abi. Çok kötü yere attı ya. Şöyle bir gelin. Bunu bir vurun abi. Heh, gerisi basit arkadaşlar. Gerisi hiçbir şey değil. Gerisini çok rahat çözersiniz. Sen artık at yeter. Sen de bunu bırak. Volts gel. Ölür la bunlarda bir şey yok. Tamam mı? Şuradan var. Volts gel yukarı. Buraya ne yapmışlar lan? Burayı kapat. Şurayı kapat. Ben de dedim yani çünkü hani uzun bir süredir hiç saldırı yemedik. Allah Allah. Acaba neden? Neden hiç saldırı yemiyoruz dedim. Harıtlar da vurmuyor bunları ya. Müthiş. Gerçekten. Else sen git. Ölüm mü? Nasıl ya? Nasıl öldün lan? Pickles öldü abi. Vurun lan hadi şunu. Hadi vurun ha. Serbest. Bunlara izin var. Abi Riz burada. Riz kim? Bizden. 7 saat içinde ölecek diyor. Elsie stabilize etsene. Bunlara izin ver. Da izin. Volt sen iyi misin? Ama şu an doktorumuz Volt. Bu ölmesin kral da. Götüreceğim. Dayan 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 ölmezsin. Tamam. Bunu kurtar. Robotlar çalışacak. Çalışın. Elsie düşmeden onu götürürsen sen adamın dibi. Hep buralardan yiyorum ya. Hep yani. Kapat. Öldürücü hiddet elsi. Dur lan. Bu da olmayacak. Bura ne alemde patlamış. Bunu da bağlayalım. Niye öldürücü hiddet elsi ya? Lea'yı öldürmeye mi karar verdi? Volt gel. Lin gel. Kanka buna yakından saldıracaksın. Geldin mi Lin? Kapla. Öldü. Tek düşündüğüm insan öldü. Volt senin buna tedavi vermen gerek. Bunu tedavi et. Sonra yemek mi yediriyorsun? Ne yapıyorsan yap. Ne diyorum yani insanlar uyudu. Allah Allah bir şey. Yok ya çok tahmin edilebilir. Randy random değil abi. Randy tahmin edilebilir. Gerçekten yani hiç yorum yok. Her kaç bölümdür görüyorsunuz. Ne zaman birini uyutsam kesinlikle saldırı oluyor. Yani yorum yok. Yorum yok. Umudu kesti. Evet kardeşim benim be. Kol konuş. Umudu kesmez. Kral ya. Yat işte. Heh. Daha bak bunlara yemek memek yedirecek. Volt bin kanka. Lan nereye at? Şunu patlat ya. Şunları patlatalım. Kanka sağ ol be. Adam. Gerçekten adam. Bunlar yanıyor mu acaba? Yanması lazım. Ya senin orada ne işin var ya? At şunu vur. Bu tartların da yanması lazım mantıken.
Shepard harbi orada ne işin var ya? Ne yapıyorsun? Ha, file almaya geldin. Anladım. Voltz hadi aslanım. Voltz senin atacağın merminin. Yok, tarıtlar yanmıyor abi. Bunu öğrendik. Güzel vurdun da Voltz git. Kol sen ne yapıyorsun? 13. Kol gel. Yemek mi yiyeceksin? Ha, bizim evlere yemek vereceksin. Abi bilmiyorum. İki kişi öldü. Boş yere. Birini sakinleştireyim derken ben öldürdüm. Yorum yapmayacağım. Abi bunu kullanmayın ya. Buna ha patlayıcı abi. Toxic Sismis EMP'de de işimiz yok. Patlayıcıyı pat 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 vur. Bak ne zaman yanıcı bomba atsam kesinlikle yağmur yağıyor. Kesinlikle yağıyor ama. Nereye vurdun la? Güçlendirilmiş namlu bulamadım. E kanka güçlendir. Howling bot mu yapacak? Tamam yapsın. Yap hadi. Heh, bin kanka buna gel. Orayı buradan patlatacağım ya. Vallahi hiç gitmeyeceğim buraya. Ne işim var? Bir sürü tarıt marıt var burada. Ne uğraşacağım? Bak sen de var ya çok güzel atış ediyorsun ha. Nicole mu kim? Nicole. Bir tane daha at bırakacağım seni. Tribe gireceksin. Git. Volt. Aslanım. Gel. Ya ne kadar canı kaldı ki bunların? Şu ototarıt gidecek. Daha bunlar da gidecek. Öf. Attın mı? Nereye vurdun acaba? Kanka getir. La nasıl vuruyor? Kanka robot. Robot. Ah robot ah ah. Robotlar bir durun. Bir durun robotlar. Volt sen niye bıraktın ya? Volt git yemeğe niye gel lan buraya? Terbiyesiz herif. Bunu acil patlatmam lazım yoksa çok büyük sıkıntı olacak. Vur abi bunu. Vurur vurur. Allah Allah. Volts dedik. Adam dedik. Volts dedik, adam dedik. Hadi Volts. Ya da ben neye uğraşıyorum ki bununla ya? Volts ne yaptın? Yine mi bıraktın? Neden? Ya Volts'cum bin şunu. Tamam mı? Şunu vur. Vuramayacaksın ama. Volts hadi la. Sen dedim adamsın dedim. Yaparsın dedim de. Hah, bir tane daha vur bitti zaten. Tamam, bir de şuna vur kanka. Gel salla bakayım bir tane buraya. Oğlum bu patlamamış ki. Volts hadi be, duran hedef. Volts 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 bir tane patlat. Heh, gel şuna patlat. Patlat. Bir püskürtücü falan yok. Bitti abi. Patlat Volts. Volts yapma. Aa, bizimkiler uyandı. Patlat bir daha Volts. Defol git lan. Foxy şuna biner misin canım? Bu kadar ya. Bu kadar. <laughs> Hadi ama vurun oğlum. Ha? Gel Foxy şuraya vur. Bir tane vursan yeter. Lan bileşeni yok et Foxy lan. Ah ulan Foxy. Ah ulan Foxy. 11'e 9. Bunlardan da biri evet. Burak, Plea, Or, Kol, Volts gelme lan Volts. Zırhı olanlar bir gelin burayı bir temizleyelim. Gelin abi buraya. Bunlara izin var. Çok bir şey yok gerçi burada ama çözeriz. Şey bunu sen patlatırsın da. Bir daha vur. Tamam. Bir daha vur. İşte bu Jay. Gidin. Var mı başka gelecek? Yok. Robot kardeşler çalışın. Buraya gelen kimse yok değil mi askeri modda? Kimse yok. Nice nice nice. Fili aldık mı lan? Yok. Fili niye alamadık? Şapırt niye alamadın fili ya? Na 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 na. Tamam robotları çalış. Şimdi bizim dostlarımızdan bir yerinde bir şey olan var mı? Gövde zehirlenme başlandı. Nasıl zehirlenme ya? Zehirlenme falan yok. Unutun onu. Sağ bacak var kanka, bizde çok var. Gel yat. Lin. Sera sana hemen bakar. Sera Operation. Lin'deydik abi. Devam ediyoruz. Sol kol. O da var abi. Yok mu? Yok mu lan? Nasıl ya? Demek ki kol yokmuş. Bende ne var? Ayak var. Tutulma yangın çılgınlığı mı? Mert nerede o Charlie? O Charlie'yi bana bul. Mert gel şu Charlie ile konuş. Konuş konuş. Heh, tamam.
Var mı başka bir sıkıntı? Başka sıkıntı yok değil mi? İyi herkes. Herkes iyi abi. Tamam. Falan da yok. Niye bu kadar doldu bu? Az doldu. Playa nerede abi Playa? Başlayacağım ha. Playa nerede? Daş maş kırıyordur. Ha. Gel bununla konuş. Foxy yık şurayı gel. Burak çatır çutur kalsın. Nereye gidiyorsun la? Ha kapı yapacaksın orayı. Anladım kral. Peki buraya bir tane ışık atmaya ne dersin? Herkesi iyileştirdik. Bu çok iyi bir haber. İyi iyi. Herkesi iyi. İki kişi kaybettik ama o da artık nazar diyelim. Olura kadar. Bu bölüm bayağı saldırı sıkıntı mıkıntı yedim ama çözdüm. Ya bu bölüm bayağı saldırı yemedim gerçi. Ne yaptım lan bu bölüm? Ne yaptım bilmiyorum ha. İzleyeceğim abi yayının kaydını. Bu bölüm iki kişi aldık. Biri öldü. Başka aldıklarımızdan biri öldü. İki kişi öldü toplam. Uyuttuk bizimkileri. Uyandırdık. Abi şu var ya. Bunu hep unutuyorum. Meca'yı. Meca'yı kesin tri verecek şimdi. Çatır çutur tri verecek. İhtiyaçlar. Depresif kızımı, oğlumu. Bu ne? Bebeğin ağlama. Ne istiyorsun? Ağlamasın. Çocuk o yani. Allah manyak. Mecay tribe girecek. Mecay'ı da çözeriz şimdi. Nerede Mecay? Nereye gidiyorsun lan Mecay? Aç mı acaba? Aç. Mecay çok aç da yemeği bunu yaptıktan sonra yemeğini yiyecek. Yemek yok mu la üst? Anladım. Bak Burak ne güzel kırıyor ya. Çatır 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 çatır. Taşıyın abi bunları. Arduvaz duvar mı atayım ben bebeğe? Tamam bebeğe arduvaz duvar atayım abi. Bebeğin odası arduvaz duvardan olacak. Dur. Şuraya kapı atacağız. Şuradan kapattık. Okulu da şuradan büyüteceğiz. Okulu buradan büyüteceğiz. Burayı da buradan yapacağız. Kapı arduvaz. Şuraya robotlar için. Burayı yıktıracağım. Burayı yık, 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 yık ve yık. Öfke nöbeti bekleniyordu zaten. Neyi yıkacaksın? Kanka satranç masası şaheseri yok etme be. Kim var içeride? Burak gel. Gel Burak. Hayır Burak yapmıyor. Abi yapma be. Mermere bak o bir de ya. Aa dur, burada elektrik yok. Şuradan elektrik hattı abi. Buranın elektrik hattını bağlayalım. Bir de şuraya arduvaz duvar yapacağım. Hadi arduvaz duvar. Tamam şöyle yapalım. Na, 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 na. Gel Foxy. Gel Foxy. Odunum var. Odun zemin atabilirim buraya. Tamamdır Foxy'ciğim. Buraya bebekler için bayağı yer yapacağım. Bir de benim bir sonraki bölüm bayağı şey yapmam gerekiyor. Sıcak hava dalgası. Ve bu hiç olmaz. İçerisi şimdi yanacak. İçeriği nereden soğutacağım? Odalar yanacak hep. Yani artıyor mu? Artmaz ya. Hallederiz hallederiz. Şurayı da açsam mı? Ne için açayım? İçin açayım. Düşünüyorum. Kafede kimse takılmıyor. Bilemedim. Açabilirim, açamaz mıyım? Açarım da. Niye açacağım? Taşı, taşı. İnekler doğum mum yapmış lan bayağı. Bura çok sıcaktır ya. 47 derece. Abo, abo. Kanka buraya soğutucu. Bundan bir tane abi. Hatta 3-4 tane. Foxy gel hemen bunu yap. Diğer abimiz de hemen burayı yapsın. Missy buraya taşı. Riz buraya taşı. Acil yapmam lazım bunları. Yoksa hayvanlarımın hepsi ölecek abi. Kanka bunu yap. Bunları yapın ama. Riz senin silahına ne oldu kral? Sana ben silah verdim. Senin ateşin nasıl idare ederdi? Sana da idare eder bir silah verdim. Ne verdim? Algılok Combat Master. Tır kırıyor ha bırak. Onursuz taht odası. Ne demek lan onursuz? Aa, bunları sonra yakarız ya. Kral bekle biraz. Hemen tribe giriyor ya. Hemen böyle var ya bir şey demeye müsait ya. Burası kaç derece? 40 derece. Aa bunlar niye çalış? Niye çalış? Bölge ortaya mı çıktı? Oğlum bölge niye ortaya çıktı ki? Burada ne var?
Kır bakayım bir burayı. Burak şimdi gelecek. Abo, burada böyle bir alan olmuş. Ulan madem ne yapalım biliyor musun? Bak burayı sonra kazdıracağım. Şuralar bittikten sonra. Buradan ama olmaz. Buraya da yeni odalar at dedim. Bak, buradan girip geçecekler sürekli odalar. Bebekler falan. Odalara buradan at abi. Odalar burada. Buradan şöyle yeni odalar atacağız da. Aa, ölüm uykusu yeri. Evet, aklıma iyi geldi. Ölüm uykusu yerini yapacağım. Burada bırakalım arkadaşlar. Bence yeterli. Bir sonraki bölüm inşaatlarımıza devam ederiz. Artık gerçekten çok güçlü olduğumuzu hissetmeye başladım. Çünkü hemen hemen her şeyi rahatlıkla atlatabiliyoruz. Hem çok kalabalığız hem bir kısımda zırh var. Bileşen sıkıntımızı da çözersek olacak gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Katılırsanız harika olur. Yorum yazarsanız etkileşim olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.